Seans ortasıyla karşınızdayız. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Bloomberg HT ekranlarında şöyle bir gün ortası piyasalardaki rakamlara bakalım. Öncelikle borsa tarafı %0,26 aşağıda şu anda 4500 seviyesinin altına doğru gerileyen bir tablo var. 4489 seviyesinden işlemler geçiyor. Bankacılık endeksindeki aşağı yönlü hareketleri gözlemlemeye devam ediyoruz son iki gündür. Dolar TL tarafında 19.70, Euro TL tarafında 21.47 seviyeleri dikkatleri çekiyor. Şimdi ekonomiye dair gelişmeleri konuşmak üzere İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz'ı ağırlıyoruz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Reyhan Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Evet, pek çok konuşacağımız konu var. Bunların ilki seçimle alakalı olacak. Şimdi Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'ten de bir değerlenme geldi. Türkiye'nin seçim sonuçlarına ilişkin olarak. Bir onunla onu izleyelim, sonrasında seçim ekonomisini konuşalım.
Tabii.
Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'de uygulanan büyümeyi destekleyici alışılmadık politikalar nedeniyle ödemeler dengesi alanındaki baskıların arttığına, ikinci tura kalan seçimler nedeniyle Türkiye'de oluşan siyasi ve ekonomik belirsizliğin en azından ay sonuna kadar süreceğine dikkat çekti. Fitch tarafından yayınlanan notta seçimlerin ardından uygulanacak ekonomi politikalarının izleneceği ifade edildi. Notta seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ertelenmiş döviz talebi, lira üzerinde baskı, geniş bir bütçe açığı, uluslararası rezervlerde düşüş ve yüksek enflasyon gibi sorunlarla karşı karşıya kalacağı belirtildi. Notta kredi notu açısından para ve maliye politikası bileşiminin daha itibarlı ve tutarlı olup olmadığına bakılacağı belirtilerek, güveni ne kadar sağladığı, makro ve finansal istikrara yönelik riskleri ne kadar azalttığı ve dış finansmana erişimi kolaylaştırıp kolaylaştırmayacağı izlenecek denildi.
Evet hocam, belirsizlik hakim malum. 28 Mayıs'ta Türkiye yeniden sandığa gidecek ve para politikalarının nasıl şekilleneceği tabii ki en büyük merak konusu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler bekliyor bizi acaba Türkiye ekonomisini?
Aslında ilk turda bitmesine ilişkin bir beklenti oluştu. Geçtiğimiz hafta çarşamba, perşembe günü Sayın Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesiyle. Bunu tabii ki işte borsanın yükselişinde pek çok şeyde görebildik. Fakat işte YSK'nın açıkladığı gibi ikinci tura kaldı.
13'lerin en yüksek noktaya çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Arka arkaya zaten Merkez Bankası'nın düzenlemeleri, çeşitli müdahaleler de gelmeye başladı. Özellikle kredi kartındaki o nakit çekimlerin kuyum harcamalarında kullanımı ile ilgili pek çok kişiyi, sektörü, hatta sade vatandaşı da çok ilgilendiren bir sonuç yarattı. Burada tabii ki yine bankalar arası piyasada dolar TL'nin alış satış spreadi hala geniş. Yani kurun baskılandığı her açıdan belli. Az önce açıkladığınız raporda da zaten hani onların açıklaması bir yana zaten herkes bunu çok net bir şekilde görüyor. Para politikası tarafında aslında 28 Mayıs sonrasında yeni kadroların da oluşacağını düşünerek, yani ekonomi yönetiminin hangi taraf kazanırsa kazansın en piyasaların beklediği yönde ve tabii ki ülkenin tamamen geleceğine yönelik ve alışılmışın dışında olmayan büyümeye odaklı bazı politikaları devreye sokması gerekiyor. Araçların kullanılması gerekiyor. Ama bu seçim sürecinde para politikası bir yana işte maliye politikasında da sorunlar var. Bir seçim ekonomisinden geçiyoruz. Ve normalde her ay bütçe giderleri 350 milyar civarındaydı. Bu yıl itibariyle, 2023 itibariyle gördük ki 400 milyara çıktı ve tabii ki vergi gelirleri buna yetişemedi. Çok önemli bir açık rakamı var yani 132 milyar liralık, değil mi? Yani önemli bir
Evet, Nisan'da 132.5 milyar TL, ilk 4 ayda da 382.5 milyar TL açık veren bir tablo karşımıza çıkıyor.
çok. Yani şu andaki bütçe açığı zaten milli gelirin yaklaşık, hani tahmini ilk çeyrek milli gelirin yaklaşık %3'üne geldi bile. Dolayısıyla hani vergi gelirleri bunu ne kadar kovalayacak, bu kadar harcamayı? Ben biraz harcama tarafını seçim ekonomisi itibariyle ay ay zaten izliyordum. Mart ayında da çok harcamacıydı kamu tarafı ama Nisan ayında ve artık seçim biraz daha süreç ilerledi. Mayıs ayında da devam edecek bir harcama potansiyeli var. Çünkü transferleri arttırıyor karar alıcılar, siyasi karar alıcılar bütçeyi onlar uyguladığı için mevcut hükümet yani. Mesela hane halklarına yapılan transferlerin boyutu giderek artıyor. Mart ayında da yüksekti, Nisan ayında da yüksekti. Ne kadar? Yaklaşık 10 milyar liralık bir hane halkı ve işletme transferi var.
Ama tabii ki ben hani en ayrıntılı tablolara bile baksam, yani Hazine Maliye Bakanlığı'nın ve Muhasebat Genel Müdürlüğü'nün en ayrıntılı tablolarına da baksam ben yine de %80'lik kısmını göremiyorum. Yani 10 milyar liralık bir transfer var. İşte yoksul aileler diyor, desteklenecek şirketler diyor ama mesela %80'lik kısmı için bir bilgi yok. Sınıflandırmaya girmeyen diğer transferlerden diyor. Aynı şey ekonomik ve mali transferler için de geçerli. Ekonomik mali transferler de normalde geçen ay çok yüksekti, 2 milyardı ama Nisan ayında inanılmaz yüksek 15.7 milyar liralık bir transfer gerçekleştirildi bütçeden, vergilerle finanse edilen bütçeden, onu da ayrıca belirtelim. Dolayısıyla bütün toplumu ilgilendiriyor ama yine %80'inin sınıflandırmaya girmeyen, hani ayrıntısı verilmesi mümkün olmamış bir takım transferler olduğunu görebiliyoruz. Yine seçim itibariyle, yani işte o normalde şeyi bulmaya çalışıyorum tabii. Normalde her ay 350 milyar lira harcanıyor hani seçim devam ekonomisinde ama Nisan'da nereden geldi 50 milyar liralık fark diye. Tarımsal destek çok yükselmiş. O da normalde 430 milyon civarında gidiyor ortalama. O da yaklaşık 6 milyar olmuş. Sosyal Güvenlik Kurumu'na transfer çok büyük, 50 milyara yakın. Özellikle işte emeklilerin bayram ikramiyeleri ve aylık ödemeleri. Çünkü artık daha yüksek, hani en düşük emekli aylığı 7500 ama bütçeden de transfer ediliyor. Sosyal güvenliğin kendi kaynakları karşılayamıyor bunu. Dolayısıyla biz vergi mükellefleri olarak karşılıyoruz ve ikramiyeleri yaklaşık 50 milyar lira. Dolayısıyla kamunun kendisi bu anlamda seçimi çok yönetmiş ve onca meblağı da hane halklarına, belli kesimlere yönlendirmiş durumda. Mayıs ayında da devam edeceğini yine ifade edeyim. Dolayısıyla bütçe açığı giderek büyüyecek.
Artmaya devam edecek.
Aynen. Evet. Evet.
Hocam şunu da merak ettim, yani sizin söylediklerinize dayanarak, yani yeni yönetim seçim sonucundan bağımsız olarak, yani ekonomide yönetimde bazı isimlerde değişiklik olabilir beklentisi var. Yani mevcut iktidar tekrar göreve gelse dahi belki hani bu bahsettiğiniz belirsizliklerin giderilmesi için bütçede bir şeffaflık gerekli mi?
Hı hı.
Çünkü bunu deprem döneminde de çok konuşmuştuk. Örneğin işte iletişim vergilerinin tam olarak nereye gittiğini bilmememiz vesaire.
Çok.
Dolayısıyla bu gibi yani bir şeffaflık ihtiyacı var mı? Acaba diğer ülkelerde nasıl Türkiye ile kıyasladığımız zaman?
Elbette sınıflandırmaya girmeyen harcama kalemleri olacaktır. Çünkü çok ayrıntıdır. Hani o Excel tablosunu yüzlerce satır ilerletmenin bir anlamı olmayabilir. İnceleyenleri de sıkar. Ama şu olur, sınıflandırmaya girmeyenler örneğin toplam meblağın, o bütçeden ayrılan kısmın örneğin %10'u olabilir ama bizde %80'i. Ve bu birkaç aydır hep böyle devam ediyor. Oradaki sınıflandırmaya girmeyen kısmın %80 olması işte bütçenin hani alenilik ilkesini zedeliyor. Öte yandan tabii yani özel iletişim vergisiyle ilgili çok sorular geldi. Bu bir deprem vergisiydi ve ne oldu diye. Aslında sevgili izleyiciler, hani tekrar söylemek ihtiyacı duyuyorum. Böyle bir deprem vergisi yok aslında. Özel iletişim vergisi var. Evet, 1999 depreminde geldi. Sisteme bir yıllığına geldi ama sonra kalıcı oldu. Fakat bütçenin bütün vergi gelirleri arasına katıldı o da. Yani bütün vergi gelirleri zaten bir ortak havuzda toplanıyor ve oradan tüm toplumun işte az önce sıraladığım gibi çeşitli harcamalarına ne yapılıyor? Tahsis ediliyor, oralara aktarılıyor. Aslında olması gereken budur. Yani öbür türlü şöyle olur. Siz bir yerden bir vergi alıyorsunuz, diyelim A şahsına harcıyorsunuz. Bu zaten mümkün değil. Dolayısıyla deprem vergisi gelirini deprem için harcayalım ama bütçenin ilkesi izin vermiyor. Ama doğru yol şudur: deprem fonunun kurulmasıdır. Bir fon aracılığıyla, çok şeffaf olan bir fon aracılığıyla bundan sonraki depremler, yani Allah göstermesin ama bir mali ihtiyaç doğuracaktır ve oraya gidebilecektir. Dolayısıyla aslında bütçeler aleni olmalı, şeffaf olmalı ve halka açık, herkes incelemeli. Ama burada itiraz bence o %80'lik kısım bir harcama kaleminin, hani bahsettiğimiz 15-20 milyarlar, %80'lik kısmı, bazılarında %90'lık kısmının açık olmaması, sınıflandırmaya girmeyen diğer harcama kalemi olarak gözüküyor olması. Bu arada kur korumalı mevduat için de bütçeden son 2 aydır bir harcama yapılmamıştı ama Nisan ayında 650 milyon liralık bir harcama yapıldığını ve yıl itibariyle 2023 yılı itibariyle hazineye KKM'nin yükünün 2,8 milyar lira olduğunu da ifade edelim.
Evet. Hocam ilk soruda bir cümleyle bahsettiniz ama hani bu açıklanan önlemler geldi ve gelmeye devam edecek diye Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu bu menkul kıymet tesisine ilişkin bir uygulama devreye girdi ve biraz da böyle aslında altına olan yoğun talebi azaltmayı hedefleyen bir adım. Şimdi onunla ilgili haberi bir izleyelim, sonrasında bu konuyla ilgili sizden biraz daha detaylı görüş rica edeceğim.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası menkul kıymet tesisine ilişkin uygulama talimatında değişiklik yayımladı. Bankadan yapılan açıklamada müşteri bazında kredi kartı limiti belirli bir tutarın üzerinde olanlar için bireysel kredi kartlarıyla yapılan nakit çekimi ve kuyum harcamalarının kredi türüne göre %30 oranında menkul kıymet tesisine tabi olmasına karar verildiği belirtildi. Yapılan açıklamada söz konusu değişikliğin 16 Mayıs 2023 tarihinden itibaren yapılan kuyum harcamaları ve nakit çekimler için geçerli olacağı kaydedildi. Kredi türüne göre menkul kıymet tesisine tabi olan ticari nitelikli krediler içinse getirilen kredi büyümesine göre diğer ticari nitelikli kredilerle tüketici kredilerinin dahil edildiği, belirlenen kredi türleri bazında ayrı ayrı olacak şekilde bir önceki hesaplama tarihine göre büyüme oranları %3'ün üzerinde kalan kredi tutarı kadar menkul kıymetin bir yıl boyunca bloke olarak tesis edilmesine karar verildiği açıklandı. Söz konusu değişiklik 26 Mayıs 2023 hesaplama tarihinde 28 Nisan 2023 hesaplama tarihine göre hesaplanan büyüme oranından itibaren geçerli olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada bankalara verilen Türk lirası dönüşüm hedefinin hesaplanmasında pay kısmına fiziki altın karşılığı açılan hesaplarda dahil edileceği duyuruldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dönüşüm oranına göre menkul kıymet tesisi uygulamasında 31 Mart 2023 tarihi itibarıyla mevcut olmayan ancak fiziki altın karşılığı açılan dönüşüm hesaplarının da pay kısmına dahil edilmesine, payda kısmındaysa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından yayımlanan tebliğler kapsamında dönüşümü yapılabilecek 31 Mart 2023 tarihi itibarıyla mevcut olan Amerikan doları, euro, sterlin altın cinsinden yabancı para mevduat katılım fonu hesabı bakiyelerinin dikkate alınmasına karar verildiğini bildirdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tebliğinin geçici 9. maddesi kapsamında dikkate alınan yabancı para mevduat katılım fonunda yurtdışı bankalar mevduat katılım fonunun hariç tutulmasına karar verildiğini ve söz konusu değişikliğin 26 Mayıs 2023 hesaplama tarihinden geçerli olacağı belirtildi.
Evet hocam, detayları aldık. Siz bu tarz uygulamaların devamını beklediğinizi söylediniz.
Çok
Hani bu gibi uygulamalar acaba ekonomiyi nasıl etkiliyor? Bunların yerine hani ne olabilirdi? Farklı adımlar atılması gerekseydi neler yapılabilirdi?
Türk lirasına güven olması gerekiyor. O zaman bu düzenlemelere gerek kalmayacak ya da çok sınırlı olacak. Türk lirasından kaçış devam ediyor. Her ne kadar Merkez Bankası liralaşma stratejisi bağlamında bu düzenlemeleri açıklıyor olsa da yine de işte seçimin de yaratmış olduğu belirsizlik hem ilk tura girdiğimizde hem de iki tur arasındaki bu belirsizlikler Türk lirasına uzaklaşmayı beraberinde getiriyor. Şimdi öncelikle zaten altın ithalatı çok hızlı artıyor. Yani en son 2018 yılının ilk çeyreğinde altın ithalatı bu düzeylerdeydi. Yani aylık 50 tonun üzerinde altın ithalatı vardı. Dolayısıyla hani bu yaklaşık 10-12 yıllık bir süreçte Rekor altın ithalatına ulaştık zaten. Dolayısıyla bu hızlı artış elbette ki dikkat çekiyor. Ama nedenini tabii ki sorgulamak gerekiyor. Yani Türk lirasından bu uzaklaşma devam ettiği sürece işte başka yollarla insanlar altın almaya başlayacaklar. Fakat çok büyük bir piyasa, altın piyasası. Depreme rağmen, yani Kahramanmaraş'ta hala o kuyumcuların olduğu yerde hala herhangi bir şey yok, faaliyet yok sanırım. Çünkü en son oradan aldığımız bilgiye göre içine giremiyoruz diyorlardı. Ama yine bir şekilde ticaret devam ediyordur. Ama en nihayetinde onca altın firmasının <clears throat> karlılığını düşürecek bir durum bu. Dolayısıyla öncelikle onlar şikayetçi olacaklardır. Nasıl kurum baskılanmasından ihracatçılar memnun değil. <clears throat> Dolayısıyla altınla da ilgili bu söylediğim firmalar açısından karlılıklarını düşürücü bir unsur. Aynı zamanda tabii ki şeye de BIST endeksine de etki edecek unsurlar olarak karşımıza çıkacak bunlar. Şimdi nakit, kredi kartından nakit çekim, düşük faiz oranı ortamı madem Merkez Bankası hazırlamış, %8,5'a indirmiş politika faizini. Nakit çekimde tabii ki hani kısa süreli kullanım avantajlı gelebiliyor. Çünkü insanlar daha yüksek bir krediye ulaşamıyorlar. Yani ihtiyaç kredisi yok gibi bir şey. Şartları sağlayın, 70 bin liralık bir şey alabilirsiniz dolayısıyla. O da hangi ihtiyaç için ise. Bunun dışında zaten konut için, otomobil için oldukça yetersiz. Hani ben normal tüketici için diyorum, hani iş hayatı için çok daha zorlayıcı faktörler var.
Evet.
Dolayısıyla tüm bunlar ne kadar gerçek ihtiyaç için krediye talep edildiğini ya da ne kadarının işte kuyum için ya da altın için talep edildiğini birbirinden ayırt edilmemesine de yol açan bir karışıklık var aslında şu anda.
Evet.
Ama anlaşılan seçim öncesi biraz da aslında o evlilikle ilgili sezonun yaklaşması dolayısıyla bir talep var.
Evet.
Ama en azından taksitli altın <laughs> alımına doğru yöneltilse piyasa daha mantıklı olur.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam tüm değerlendirmeleriniz için. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizimle birlikteydi. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi. Şimdi Bloomberg HT araştırma masasında Burcu Kıratlı'ya gidiyoruz.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Burcu hoş geldin yayınımıza. Gün ortasında piyasa gelişmeleri nasıl acaba?
Merhaba Reyhan. 4500 civarında endeks dalgalanmaya devam ediyor diyebilirim. İstersen hemen puan bazlı katkılara bakalım, onun üzerinden konuşmaya devam edelim. Bugün puan bazlı en çok endeksi olumlu etkileyen hisselerin başında Türk Hava Yolları olduğunu görüyorum. Sasa, Ford Otosan, Tüpraş, Tofaş, Ereğli, Aselsan, Şişe, Hektaş ilk sıralarda. Puan bazlı en çok düşürenlerde de yine Koç Holding, Akbank, İşçe, Bimaş, Yapı Kredi ve Garanti hissesi olduğunu görüyorum. Burada şunu söylemem lazım. Dünkü bu puan kaybettirenler tablosu bugün de değişmemiş gibi gözüküyor. Fakat olumlu olan tarafta dün topyekun aslında bir satıştan söz etmek mümkündü. İlk önce bankacılık %9 civarında eksideydi. Daha sonra holdingler %7,43 civarında eksideydi. Gıdalar, ulaştırma derken bütün endekslerin düştüğünü görüyorduk. Bugün ise ulaştırma endeksinin, sanayi ve halka arz endekslerinin olumlu performans gösterdiklerini görüyorum. Yani bu aslında biraz da şu demek, dünkü olan bu sert satıştan sonra bugün hisse ve sektör bazlı ayrışmalar biraz daha ön plana çıkmış gibi gözüküyor Reyhan. İzleyicilerimiz de bu grafiğimizde de göreceklerdir. Aslında burada 2022'nin Ağustos'tan başlayan yükselen trendin desteklerine de gelmiş durumdayız. Burada 200 ve 300 günlük ortalamaların da artık olduğunu söylememiz lazım. Ve dünkü iki gündür gelen satışların da dün yaklaşık 2,5 milyar TL'de bir para çıkışı vardı yabancı tarafında. Bugün ise 800 milyon TL'lik yine olduğunu görüyorum. Yine yabancı diyebileceğimiz kurumlardan gelen bir para çıkışı var. Bunun seçimin öncesindeki son iki işlem günde yaklaşık 4 milyar TL'ye kadar çıktığı konuşuluyordu piyasa. Şu andaki satış yaklaşık 3-3,5 milyar TL arası olmuş durumda. Yani yabancıların şu iki gündür sattığını söylemek sanırım yanlış olmaz. Burada piyasada tabii devam eden gelişmelere baktığım zaman tahvil faizlerinin ve CDS'in hala yükseldiğini görüyorum. Türkiye CDS'i 640'lar seviyesinde, risk primi açısından hala olumsuz tarafta yer almaya devam ediyor. Belki önümüzdeki hafta bunun biraz daha düşecek mi izliyor olacağız. Bir de burada dolar bant aralığının daraldığından bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta bunu oldukça konuşuluyordu piyasada da. Bunun da birazcık daraldığından ve Interbank'la serbest piyasa arasındaki farkın kapandığını söylememiz lazım. Bunu da takip ediyor olacağız tekrar.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Seans ortasını böylelikle noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.